Cefo Tzevahir. Hangisini açayım? Canlı performans var mı burada?
Karma karışık duygulardayım. Çok özledim seni.
Oo.
Artık anlatamadım kendimi.
Ya siz benden herhalde daha iyi analiz edersiniz şu anda, net söylüyorum. Bu kadar sene anlattıklarımdan sonra çok net analiz edebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü aşırı hışırtılı değil mi? Hışır hışır.
Seni
Beni
dön artık.
Döner. Tamamen boğazda ses.
Anlatamadım
Allah, istediğin zaman sesini parlak yere de alıyorsun.
kendimi. Efkarlı bu gece İstanbul.
Hafif bir Necdet Alp böyle tınısı var mı sende?
Karma karışık duygulardayım.
Wow!
Çok özledim seni.
Wow! Müzik mükemmel yalnız ya.
Anlatamadım kendimi. Efkarlı bu gece İstanbul.
Efkarlı bu gece. Tam böyle Necdet Alp ama çok hışır hışır ya. Efkarlı bu gece. Ya bu renk acayip boğaza zarar veren bir şey ya. Acayip ses tellerini yıpratır. Peki. Orijinal. Başka ne var bakalım? Aşık. Ebru Gündeş'in şarkısıymış. Stüdyo performansı bu ya. Klip çekmişsin. Buraya bakayım, kabul et.
Mutlu muyum sanıyorsun? En az senin kadar sancılarım. Gülüyorum sanıyorsun. İnan ki çok aldanırsın.
Uf, acayip file okuyorsunuz.
Mecburdum gitmeye, dönüş yok geriye.
Ama okuduğunuz şarkılar hep güzel ha. Kötü şarkı okuma yok.
Farz et bir rüyaydı, yalan oldu bu hikaye.
Kabul et. Suçluyum oyuncak.
Of, altyapıya bak.
Suçunu senin de var. Hatalarım çalmıştı kapıyı.
Aktif Cefo ya. Bir şu ışırtı çok fazla. Çok güzel olurmuş yani. Bence deneseymişsin. Ben stüdyoya soksaydım mutlaka okuturdum sana oradan. Peki.